Selam salam dostlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. 10 ay sonra kanala geri dönmek. 10 ay sonra. Ve dostlar neyse kanala. Bu kanala dönüşe dostlar. bu videoya 10 like atın. Atın 10 like'ı Kanala geri dönüş. Kanala geri dönüştüm. Reset yazmışdı mən. Brawl Stars oyunu de. Mən də oyunu yüklədim. Bir baxdım oyuna. Görüm oyunda ordan qəşəyim indi. Və göstərdi. Necə bir şeydi? Burada oyunda 35 dənə savaşçı varsa başdan şiirin verir. Bir şey savaşçıdır və gözüyə çıxa baş yazılıb da. Və bunu bir top atdı. Məsələn mən 340 popa e, atanda rütbə at deyəcəm. Və dostlar buların e, gücləri var. Ərəşli. E, bunları basa bilirsiz. Məndə yani, itələ gücvan yoxdur. Amma gəlim həm buradan, bu roqa basmaq istəyəndə bu altınım yoxdur mənim. Görürsünüz kimi, ə e, mən də qutu yığıram. Burada qutu yığma şey məhəbbət var. Məndə indi birini açacağam. Osta. Yəni ondan sonra geri dönmək böyük bir vaxtdır. Ve dostum ben bu oyuna bir hafta da başlamışam. Bir hafta da yani geçen kupa kazmışam. Bir yazın siz ne kupa da siz. Mən neyse kupa kazmışam. Yaxşı kazmışam. Yaxşı pis kazmışam. Mesela bu dinamitçi deyirəm mən buna. Ve öldürdük. Mən bu siyahtanı xoruş deyirəm. Geçen karakterdir. Mən dinamitçi de geçen oynayam ona. Çok geçen oynayamazım. da dinamitçi de oynayabilirim. Bak yine internet. İnternet eləmə də var. Videoda eləmə internet. Dostlar baxın, artıq bundan sonra videolar zəhmərlə gəlməyə başlayacaq. Siz də kanalıma like atıb, like atıb abunə olmağı unutmayın videolarımı. Dostlar, sizin dəstəyiniz mənə lazımdır. Çünki yəni mən artıq geri dönüş elədim. Nəysə nəsen. Bu qaçsın, yenə səni. Bir kupa yedik. Bu kupa qazanmam mədəmi? Deyəndə yəni də oynayım. Bax, bu yumruqçuna oynadı. Hə, El Primo. El Primo oynayır. Qaşəni karakterdir. Dostum, mən 14 dənə savaşçım var. Necə oynayiram? Yaxşı oynadım. Necə? Yəni yaxşı başlamışam bu qovada, yəni normalı karakterlərim. Yazına. Normal deyəsən, yazın mənə. Mən biraz karakter çıxarmağa çalışmaq istəyirəm. Yəni sarmak istəyirəm mən. Gəl buraysən. Yəni. Gəlmişsin. Böləcək. E? 1-ci kilimizi aldıq yəni yes, dostlar, yəs. 1-ci kilimi aldım. Ah, dönməy idi olurmuş burada. Gəldim öyrəndim. Dur, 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 dur. Hailə, hailə vurmama, hailə. Onlays var yəni keçir. O, onlays çox şey, dost. Atrayısının hamıya vura bilər onlays. Amma çox yavaş gedir, ha hissə. E, vur, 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 vur. Tapançalıya vur. Tapançalı pislikdir. Bax, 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 bax. Gördünüz necə vurur, dostlar? Çox pis vurur tapançalı. Ay, yəməra, yəməra tapancalı. Tapancalı. Tapanca yes, tapancalı. Gəl birə, gəl birə. Bu, bu kimdir? Mən bu məndə yoxdur. A, divin qaldı ki şeymiş ha. Şeym vurudu divinkan. Amma nədir bu? Bun vurur bu, yənir. Döndü bu. Amma dün nə olacaq bu? Döndü yənə. Gəl bu. Ay dostlar, bu döyməyin əlaməti nədir? Siz bu ayda neçə kupadasınız? Onu da yazın. Neçə craft yeriz? Neçə kupadasınız? Amma sıxışdı ki burda. Yaz. Öləcək ki bu? Mən bunu qoyuram gatsın va. Ya da heç kimə qoymayım, hara gatsın. Ha, öldü. Amma yazılıb ölməyə. Mən 7000 külləm. Mən burada benzin yağacağam. Nədir bu? Bizim dubin qalı. Dubin qaldı, 1000 qalı, dur. Dur, dubin qaldı. Öldürəcəm mən bunu. He he, öldürdüm. O, burada da bul varmış. Bul çox xoşdur mənim. Dibdən çox pis vurur. Mən bunu 15 şutbəyə gətirdim o bulu. Bu çox, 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 çox. Yoxsa bu bizi uçurdacaq. biz ben burada deyemeyeceğim. öldü ki bu. Ben bin e aldım. Bin e aldım, bin e aldım. Artık 10 kupa deyilsin. 10 kupa, 10 kupa Ehehe, 10 kupa. Betim. El primo. Çok kişi oynama el primo. Ha, jeton katlayıcı mı Bu oyunda jeton katlayıcı de var. Oyunda çok jeton verir. Ağutlarım doldu. dedim ki bir eldir savaş topu oynayayım. Вот. Ну вот 3 savaş topu girdim, LP'm oynan girdim yine. Deyirlər LP-mı yaxşı gedir. Amma öldümmü? Mə? Bu yaxşı getməyidi. Öldük elə. E, buna qoatmağa gəldi. Ata bilməyəcəksiniz gol. Ata bilməyəcəksiniz gol. Ata bilməyəcəksiniz. Səs verir. Demək ki şəhər fik atmalım Lara. Elə. elə artıq qoldur. Ondan sonra qol. Yes, kulattım. Bu kadar. Siz kulattın mısınız? Ay, Ay bizim çok kumdu. O kum attı orada. O nerede? Gördünüz oldu ayak? Oh, ne güzelmiş o. Kimdi olsa o nerede? Güzel karakterdi herhalde. Tutun da. kolunu. Ben onu da otuzum bir tane buraya. gaza geldi gaza geldim. Uçsun. İkimiz de öldük. Git git bizim kumlu git. Git kumadan git. Topukla tez ol Dur Tut dur. Veri buları topu. Dön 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 dostlar. Uzatayım. Hadi be. Öldür öldür onu. Öldür onu. Git tez. Git O atarsın oradan. Çok rahat atarsın oradan. Atarsın. Atalım Dostlar böyle bir daha noobluğu olur. Atalım adam? Adam atalım mı resmen? Hıh uçtum oraya. Siz öldünüz bir defa. Ben öldüm ama. E, Yok ha bizim takım baştan yağa e, oldu. Bizim takım baştan yağa e, noobdular. Bizim takım. Abi ben, bu oyun bitmez. E, Kul attım hemen oradan attım. Neyse dostlar olsun. Yenilgi hiç olmaz. Aa. Ücretsiz bir şey verdi. Dur dur bakalım bu nedir? ne ne verdi. Kutu verdi ya kutu verdi. Hadi kutu ver. Kutu vermeyi be dostlar. Dur <laughs> ne var ama hakikaten. Bir de gel bir de gel. Oha deyiz nasıl savaştı. Oha deyiz nasıl savaştı. Ne alabilir miyim? Pulumu satmışım. O oran da var burada. O orandan da karakter Yılmaz kapması modu da var. Yılmaz kapmadan beğenirim ama benim savaşta faydası. Ne kim o manyak. Tamam, bir koyun hemen imonda ben. Bir enerji bir gireyim. Geçen de geç ama bu el udamak istiyorum. Kayda olan takımda çok kaşıyan verdi. Mən yine internet problemi var mende. Dostlar bu arada e, biraz sarsın yine deyim. Neçen kupası sonunda yazmağı unutmayın. Yazı da sevinirim. Bu videoya da 5 like gözlerim. 10 like istemiyorum. 5 like istedim. Hadi 5 like. 5 like'ı like çok görmeyin mende. 5 like çok değil axı. 5 like hiç ne deyim. O, o olarak şey, tapancalı gelip. Tapancalı çok yakışıdı. Çok pis olur. Bravo. Öyle bir şey olur ki. Bir konuda böyle sektirir ama o kaşığa hop Hoplandıra hoplandıra gidin. Divarlara değe değe gidin. doldurdum sarı güllemi. Doldurdum. Oha. Ama ben de evimi kulatmıyız ha. Değdi doğru kulattı. Öyle şey güldü. Öyle Öyle ne? Ay yine ben öldüm he. Bir de baksızlığı oldu arada. Allah şey özlerine girip atıyor. Attım, atmadı ki. Ali Pro, Ali Pro öldüydü birinde. Ali burada evin Ali burada su tox kışmonyrla Göre, hadis gelirsin. <laughs> Oy Ali <poro> az gasun galatmış da Ali poro, yaxşı Bizim bizim ninja banana, hiç an yem. Başlasa savaş tamam oldu tox, bahriyeyi var, zaferden bitti bir şey. banana dostumuz da olur. Ben bura bir tane kimle kar Carl'la gelirim. Carl. Elmas kapmaz Carl gelir. Carl'la bir elmas kapmaz oynayak. Görüm ne zaman elmas kapmaz. Ben başta şeyle oynadım. çok şey oynadı. Çok şey mutlu. Yani ben beğenmişsiniz. Beğenirsiniz elmas kapmaz. Yazın da beğenirsiniz. Ölçüm, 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 Bu da şey gezgəldir. Kazması var yə. O keçir. Başqa uzağa atabilmir. Hah, hə, tamam ortanı biz yıxdıq. Biz ortanı yıxdıq, aldıq ortanı. Bax bu əsas ortadır bu. Ortasını alsız bəsdir. Dün çünki elmaslar hətta ordan çıxır. <Sessizlik> <Sessizlik> mən atdı, mən atdı, mən atdı. Kitar çıxır, kitar çıxır. Kitar çıxır, o zaman lo oynadı kitar. Haydi üç, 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 üç elmas. <Sessizlik> Bizim altı elmasımız oldu. Yes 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 bu Dur Dö, öldür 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 öldür. O. Tamam. Tamam tamam, ben tamam, tamam. kaçırım. Ben kaçırım ben kaçırım. Bu elması almadan adam. kaçma. I love I love sen neyin sen I love. Su be I love. Üf, ben yine öldüm ki. Hayda o şey diye şu çok pis vurur ya. O şu yine o bul çok pis vurur. O bir olaşıq şey var imiş, şey, raketçi. Mən göstərdiyim raketçi. Abi biz onu tamamışdıq axı. Al al gitar çal var, gitar. Çalılar, gitar çalayım, gitarat. Tamam, gitar tamam, orta təzdən bizdə. Oha, 8000 nəfər yığıb var adamlar. Adamlar yığıblar edən, yığıblar. O hamısı da buldadır. Yaxdılar, yaxdılar elmasları. Yev masnarlar, yığmasınlar. Onlar, yığmasınlar onlar. Abi yaptılar ki. Uf, ara gidersin. Gitti, gitti. git de. Git dostlar, uzdu ay. öldürsem ne? Bu esas. Onu da öldürebilirim gerisi i̇şte hiç. Hiç Bura barley istiyorum bir tane Yine yani barley Bugün bayağı ama olsun. Ay kutumu doldu. barley, yani bağlayayım bu Diyem bağlayayım. Bir de dostu space glide bağlayan da. E, Cimine'mizi kod yani. Oradan bağlayan Şeydi. Size. ne de barley verir. Size bunu verir. Bu oyunu dostlar. Skin. Bu Burda e, paltar ala bilirsiz karakterlərinizə. Xoşladığınız karakterləri paltar ala bilərsiniz. Ucuza da ala bilirsiz, endirimə düşür alırsız siz də pulsuz. Pulsuz deyil də, üzərsiz ala bilirsiz. Yəni üzərsiz kimi şey olur da. da. Ucuza gəldiyi üçün üzərsiz kimi şey. Burda məndən çox vaxt tapdı. Ezdirtdim axdandan. Gəti, gəti. Ay bizim qal yaxşı oynamır. Hə, bizim qal yaxşı oynamır. <laughs> Çeli, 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 çeli. Bizdə bul var, bizdə bul var, bizdə bul var. Əla. Bizdə bul var, qəşəng. Kitab ol var, qəşəng. Mən bura atsam. O xara qatsan axı, bul. Gül. O sən elmas yığa bilmirsən, bul verim mən yə. Dostlar, e, siz də məndən oynamaq istəyirsinizsə, mənim klanım var, ora gəlin, sizinlə mərhələ video da oynayacağıq. Gəlmək istəyirsinizsə, mən klanımı göstərədim sizə. Oynayarak sizinle beraber kaçtık kaçtık Gelin gizleney gelin gizleney Bakın böyle On On tane adam Gelin sayın başlayalım Bakın üçümüz de burada gidelim bir şey var Adamlar bizi öldürse de işimiz bitecek Ben yani, de ne yaptım şu anda Evet Bir de ne yaptım Tamam şimdi uydum Geçelim barlaya gidelim şimdi burada Barlayıp tövsiyeli yiyelim Oha üçümüz de 111 kupa yık da bakayım Üçümüz de yine 119 kupa oldu bakın Aa 26 26 level oldu. Oha. Oha, oha, haçı düşdü məndə. Oy oy oy. Sana var. İşlətdim. 99-a qalacaqəm. <laughs> Bir dənə də öt lav oynayaq. Öt lavdan nə seçim? Daryl seçimə baxın. Təhliki çayırları. Mip ilə oynayırıq. Əbu bunu oynayaraq oyunumuzu bitirək, videomuzu bitirək. arkadaşlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ olun olsun. 16 abone olmuşuq. E... dur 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 Kes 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 kes. Abi ölmeyin. Dur ama eksi sen kim diye. Bir dinamisinde adam aykıymış Gel ben bayağı yoldum. Gel buraya gel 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 gel. Gitar atsın. Öl gittin. Gel buraya gel gel sen de gel. Səmdə gəl, səmdə gəl tapancası. He, biz burada sıxışdırıq. Biz məhv eləyərik burada. Deyo. Şelin. Şelin var ağır dostlar. Elə qəşəyin vurur ki, yaxından da uzaqlardan da qəşəyin vurur. Amma Şelin mənzili yaxındır. Bax bir onlar uzaq, bir qovağa keçirəm. Bir onlar qovağa keçirir, bir biz qovağa keçirik. Buyur, bir tənəyə yaxın açaram mən. Bu oyun da